Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink üyesi olan Rose hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Rose resmi YouTube kanalı açtı. Şu an sürekli abonesi artmakta ve devam ediyor. Kanalı iki saat önce açtı ve bir video paylaşmış. Videosunda Rose Röportaj Filmi adlı paylaşım yapmış. Ben Rose'nin YouTube kanalı açacağından çok emindim. Çünkü üç canlı yayınında YouTube kanalı açacağını söyledi ve açtı. Fakat TikTok aklıma bile gelmezdi. Çok mutluyum şu an, hem Jennie hem de Rose YouTube kanalı açtı ve özgür bir şekilde video atacaklar. Hadi sizlere Rose'nin kanalından birer kesit göstereyim. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere meleklerim.